Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone olup like ve yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi fragmana geçelim. Orhun'un bir çocuğu vardır. Fakat Hira hiçbir şey demiyordur. Akıllılık yapıp hiç kavga etmemektedir. Olayı iyice anlayıp Orhun'a sonradan hesap soracaktır. Peki o çocuk gerçekten Orhun'un mu? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Hira ile Orhun'un çocuğu yanına giderler ve her şeyi öğrenmeye çalışırlar. Acaba Hira'sın, Hira'nın halasının bir oyunu mudur? Orhun'un kafası iyice karışmaktadır. Ama Hira ona bir cesaret vermektedir. Ondan aldığı güç ile hep dik durmaktadır. Bu aşkları sayesinde hiçbir kötülük onlara zarar vermeyecektir. Orhun çocuk için bir D N A testi yapmak ister. Tam öğrenebilmesi için. Umarım Hira'nın halasının bir oyunu değildir. Öte yandan Meryem ile Kenan evlilik hazırlıkları başlayacaktır. Her şey yoluna girebilecek mi? Bütün bu soruların cevapları bu kanaldadır. Kanalımıza abone olup like ve yorum yaparsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.